Hafta içinde verdiği demeçlerle Türkiye gündemine oturan ünlü kabadayı Alaattin Çakıcı, Tekirdağ Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçti. Hafta içinde kendisine sanal kahramanlık yapanlara meydan okuyarak korumasız olarak Tekirdağ Devlet Hastanesi'ne gelen Çakıcı, 30'a yakın jandarma ve Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin nezaretinde acil servise alındı. Hastaneye gelmeden güvenlik önlemlerinin üst düzeye geldiği gözlenirken Çakıcı'nın Facebook sayfasından avukatı Can Sevinç aracılığıyla yayınladığı mesajlarda daha önce olduğu gibi yine meydan okudu ve hastaneye geleceğini belirtti. Çakıcı'nın geliş ve gidişinde herhangi bir tehdit unsuruna rastlanmazken yapılan spekülasyonların boş çıktığı görüldü.
Baba.